Servis Hizmet Yönetim modülünde serili ürün takipleri, araç kilometre takipleri nasıl yapılabilir? Servis Yönetim modülünde servis formlarında F4 ekle dediğimizde seri no alanı ve değer okuma alanlarını kullanabiliriz. Bu alanları kullanabilmemiz için değer okuma alanları sistem parametrelerinden aktif edilmelidir. Bunun için F10 menüden bulabileceğimiz sistem parametreleri ekranında değer yazdığımızda servis yönetim modülü içerisinde gelen değerler için değer kısmına yazdığımız isim sayısına göre alanlar servis formunda aktif olacaktır. İhtiyacımıza veya hizmet verdiğimiz ürün grubuna bağlı olarak bir veya ikisini ya da 5 tane değer alanını aktif etmemiz mümkündür. İsimlendirdiğimiz alanlar servis formunda ilgili yerde açılacak ve kullanılabilecektir. Seri no takiplerinde ise iki türlü takip yapabiliriz. Birincisi, bir stok kartına bağlanmış şekilde kullanılan seri numaralar. İkincisi, herhangi bir stok kartına bağlamaksızın firmanın satmamış olduğu ürünlerden ya da satmamış olduğu serilerden servisimize ürün gelmesi durumudur. Eğer ilk yöntem, yani stok kartına bağlı olarak seri numarası takibi yapılacak ise stok kartlarımız seri takipli olarak tanıtılmalıdır. Stok malzeme listesinden örnekte kullanacağımız ürünü bulduğumuzda diğer sekmesindeki takip alanının seri olarak seçildiğini görmekteyiz. Stok kartında seri numarası takibi yok seçili ürünler için seri numarası takibi veya ürün kabulü yapamamaktayız. Stok kartlarımız bu şekilde düzenlendikten sonra eğer bu ürün dışarıdan alınıyor ise alım fişinde, irsaliye veya fatura içerisinde stok ilgili seri numarasına bağlanmalıdır. Veya ürün firmanın kendisi tarafından seri takibi yapılacak, yani üretime bağlı. Aynı şekilde stok malzemeleri içinde malzeme fişleri listesinde olacak. Üretim giriş veya diğer giriş fişlerinde de ürün için seri numarası bilgisi girilmesi gerekecektir. Sistem stok kartını takip yöntemini açtığımız için bize zaten seri numarası bilgisini zorunlu kılacaktır. Bu sırada seri numarası alanını açıp Eğer sistemimize kayıtlı bir seri numarası yok ise seri numarası, açıklama, garanti üretim alış tarihi gibi bilgileri girebilmekteyiz. Buradaki alanların isimlendirilmesi kullanıcı tarafından değiştirilmiştir. Ve sistem parametrelerinde 5 adet tarih alanından hangisinin garanti tarihi olarak servis yönetiminde kullanılması gerektiği yine sistem parametreleri içerisinden belirlenmiştir. Parametreler içerisinde seri şeklinde arama yaptığımızda servis formu üzerinde seri garanti bitiş tarihi olarak hangi tarihin kullanılması gerektiğini ilgili alandan belirliyoruz. Seri lot kartımızda yine ihtiyaç duyacağımız bilgileri not alanları içerisinde isimleri ihtiyacımıza göre değiştirdikten sonra doldurarak kaydediyoruz. Buradaki not alanlarının isimlendirilmesi yine sistem parametrelerinde seri lot grubu üzerinden yapılabilir. Sisteme ekleyeceğimiz seri lotlar daha sonra servis formları üzerinde, ilgili ekranları kapatalım. Servis formları üzerinde ilgili seriyi okutarak direkt stoğa bağlı olarak gelecektir. İkinci yöntemde ise eğer bir stoğa bağlı seri takibi yapılmayacaksa yine seri lot listesi üzerine form üzerinden de ulaşabiliriz. F4 ekle seri numarası diyerek bilgilerin doldurulmasına bağlı olarak herhangi bir stoğa bağlanmaksızın kullanılabilir. Seri numarası okutulduğunda alanın üzerinde açılacak olan bilgi mesajında bu serinin daha önce servise gelip gelmediği, son geliş tarihi ve garanti bitiş tarihleri dikkate alınmıştır. Seri numarasını inceleyecek olur isek, belirlemiş olduğumuz seri kartında ve sistem parametrelerinde tarih 1 alanının garanti bitiş tarihi olarak dikkate alınması gerektiği bilgisinin girildiğini görmekteyiz. Ve seriyi okuttuğumuz anda sistemin ekran altında serinin garantili olduğunu ve garanti bitiş tarihi ile ilgili mesajı verdikten sonra form üzerine garanti kapsamında işaretini koymaktadır. Değer okuma alanlarından aktif ettiğimiz kısma ise aracı servise aldığımızdaki araç kilometre, yağ, emisyon veya diğer ihtiyacımız olacak bilgileri girebilmekteyiz.
Yine diğer servis formlarında olduğu gibi bir cari, ilgili kişi veya diğer bilgiler, bildirimler doldurularak formumuz sistemde kayıtlı kalabilir. Sisteme kaydetmiş olduğumuz formu tekrar incelemek istediğimizde F5 detay butonu yardımı ile ilgili serinin, ürünün servise son geliş tarihlerini, seri kart içerisinde girmiş olduğumuz bilgileri, son okunan değerler kısmında ise aracın daha önce servise alındığında okumuş olduğumuz değerlerle ilgili bilgilere, seri hareketleri dediğimizde ilgili serinin alım ve satış gibi hareketlerine ulaşabilmekteyiz. İçinde seri kullandığımız bir form için F9 işlemler ve serileri sevk et işlemi yapmalıyız. Bunun nedeni aracın kabulünü yaptığımızda sisteme okutmuş olduğumuz seri numarasına bağlı bir adet seri girişi yapmasıdır. Miktarsal olarak giren bu seri adedi F9 işlemler serileri sevk et yardımı ile müşteriye iade ettiğimizi bildirmeliyiz. Gelen mesaja evet diyerek yine aynı ürün ve aynı seri numarasını müşteri ismini sevk etmeliyiz. Yine aynı servis formu içerisinde yapmış olduğumuz sevk hareketleri de gözükecektir. Giriş ve çıkış değerleri birbirini kapatacak ve seriler sıfır miktarda kalacaktır. Serili ürün takiplerimizi ve değer okuma kartlarımızı bu şekilde kullanıp servis formu üzerinden izleyebiliriz. Seri çıkış işleminde oluşan fişin türünü yine sistem parametrelerinde servis formu grubu içerisinde 6 numaralı parametreye bakarak belirleyebiliriz. Burada belirleyeceğimiz değere göre biraz önce yapmış olduğumuz seri sevk etme işleminin fiş türü belirlenecektir. Seri sevk etme işlemi tamamlandığında satış irsaliyesi kısmında serinin iade tarihi ve belge içerisine girilmişse irsaliye numarası gibi bilgiler izlenebilecektir.